Aşkın sırrını mı ararsın?
Aşkın sırrını bulmak için hizmet ederim. Lakin gönlüm önüme engeller koyar. Bu sır ne büyük bir ateşmiş. Dipsiz bir kuyu. Sonsuz bir çağlayanmış.
Bizim işimiz ekmek pişirmektir. Aç doyurmaktır evlat.
Kızım Necmiye hem sağır hem de dilsizdir.
Derviş gönüllüler böyledir. Mesele aşk olunca kendilerini bile tanımazlar.
Ulu Hakanımız Yıldırım Han tüm halkımızı davet eder.
Ben senin sırrını bilirim.
Ey bütün kapıları açan Rabbim! Fatiha'nın serinliğinde büyüt umudumuzu. Ey suskunluğun sahibi! Sana dilsiz, dudaksız dua ederim. Şeyhim! Şeyhim!
Lütfeyleyin, bizimle kalın, gitmeyin.
Sen sessizliği bilir misin? Bilir misin ki her suskunluğun altında gizli sözler vardır?
Bunca ilim, bunca arayış boşuna mıdır?
Somuncu Baba arka kapıdaymış, gördünüz mü?
Allah sizden de razı olsun. Sağ olun.
Hasret ateşiyle kavrulan gönlümüzü getirdiğin ateşle daha da yaktın. Kor ettin.
Evlat, bizler ekmekçiyiz. Ekmek pişirip gönüllere ulaşırız.
Ekmeği ateş, dervişi aşk pişirir derler.
Gittiğin yerde aşıklar yoldaşın olsun. Aksaray'a selam olsun.